Allah-u Teala Hazretleri Furkan Suresinin 77. ayet-i kerimesinde Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duakum fekat kezzebtüm fesevfe yekûnü lizamen. De ki sizin duanız olmasaydı Rabbim size değer verir miydi? Fakat siz gerçekten yalanladınız. Artık bunun azabı da kaçınılmaz olacaktır. Tevhidin yalanlanması söz konusu. Siz tevhidi yalanladınız. Birliği, Allah'ın yolunda tek olmayı, Allah'ın tekliğini yalanladınız. Ve bunun cezasını <clears throat> çekeceksiniz. Şimdi burada Allah-u Teala'nın bu ayette bahsettiği şey tevhidin yalanlanması. Yani ne demek istiyor Allah-u Teala? Diyor ki biz insanları, madde 1, biz insanları Hanif fıtratıyla yarattık. Yani insanların fıtratında tek Allah'a inanmak mevcut. Bir, Allah'ın tekliği, Allah'ın zatında tevhid. İki, toplumun tevhidi. Toplumun ikiye ayrılmaması, bir tek toplum oluşturması. Allah'a dönük bir tek toplum, iki tane değil. Tevhidin ikinci fonksiyonu tek Allah ve tek toplum. Hepsinin Allah'a inanmış olduğu bir tek başkanla dizayn edilmiş olan tek bir toplum. Her devirdeki devrin imamı bu toplumun tek başkanıdır, yegane başkanıdır. İki tane başkan olması söz konusu değil. Tevhid buna müsaade etmez. Tevhidin temelinde teklik vardır ve tek bir müessesenin oluşması söz konusudur. Eğer Allah'ın tayin ettiği, Allah'ın huzur namazının imamı söz konusuyken Başka başkanların da devreye girdiği bir ortamda tevhidden bahsedilemez. Allah'ın tevhidi şeytan tarafından işte bu standartlarda yara alır ve adım adım insanların arasına nifak sokar şeytan. Başka insanları hüsniyet sahibi olsalar bile kullanır. <clears throat> Sevgili kardeşlerim, tevhid, cemaatin tekliği demek. Ne zaman huzur namazının imamının yerine başka birileri de konulmaya başlamışsa o zaman tevhid bozulmuştur. Artık teklik yoktur. Ve şeytan muradına ermiştir. Öyleyse bütün tevhidi gerçekleştirmek isteyen insanlar bilecekler ki sadece devrin imamı vardır. Hiç kimseyi değil onun seviyesine çıkarmak, ona yaklaştırmak bile Allah Teala'nın dizaynında tevhidi bozucu çok ciddi bir tehlike oluşturur. Öyleyse ne diyor Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Rum suresinin 30. ayet-i kerimesinde? Kendini Hanif olarak dine doğrult. Hazreti İbrahim'in, babanız İbrahim'in o Hanif dinine ki o bütün insanları bu dini yaşayabilecek olan özellikle, Hanif dininin özelliklerini yaşayabilecek olan Hanif fıtratıyla yarattı diyor. Ne istiyor bu fıtrat? Hanif dini ne istiyor? Hanif dini Allah'a, tek Allah'a inanmamızı istiyor. Hanif dini tek bir toplum oluşturmamızı istiyor. Ve Hanif dini üçüncüsü Allah'a teslim olmamızı istiyor. Ruhumuzu ve içimizi, nefsimizi ve irademizi Allah'a teslim etmemizi istiyor. Böyle bir teslimin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanındaki toplum gibi tek bir başkan, Allah Teala'nın Resulü ve herkesin sadece ona tabi olması. Ne zaman bir ikinci devreye girerse orada bir başka şirk başlar. Tekliği zedeleyen bir şirk. Teklik müessesesine dikkatle bakın sevgili öğrenciler, izleyenler ve dinleyenler.
Şimdi Said diyor ki, siz tevhidi yalanladınız. Bunun cezasını yakında çekeceksiniz diyor Allah Teala diyor. Bu ayet-i kerimede belirtilen duanın önemini açıklar mısınız? İşte bütün sahabe ve bütün devirlerdeki herkes Allah'a dua ediyor ve Allah'ın Resulüne de müracaat ediyorlar. Sen de bizim için dua et diye. Ne zaman Allah'ın Resulü ile birlikte başkalarına da müracaat edilirse, sen de bizim için dua et diye, o zaman tevhid akidesinde inkıraz başlar, düşme başlar, tevhid akidesi yara alır ve insanlar gruplara ayrılmaya başlarlar. Öyleyse şeytanın bütün Allah'a inanan toplumlarda aralarına soktuğu münafıklar her devirde vardır. Bunların en çok kullandıkları da böyle bir tevhid bozulmasını sağlama sistemidir. Bir ikinci kişiyi daha, bir üçüncü kişiyi daha kendisinden dua istenecek devrin imamının yerine koymak. Tevhidi zedeleyen en büyük faktör. Sevgili kardeşlerim, bu muhtevaya dikkat edin. Hepiniz Hanif fıtratıyla yaratıldınız ve Hanif fıtratının insanlık açısından, insanlar cephesinden en büyük vasfı tevhiddir. Tek bir başkanlığı, tek bir cemaatin oluşmasıdır. Ne zaman alternatif getirirsiniz, bir alternatif oluşursa, onun yerine bir ikincisi, ne zaman onun standartlarına ikinci bir kişi konulursa, ona karşı olan davranış biçimlerimizle, <clears throat> ona verilenlerle asla verilenler aynı olduğu standartta, Ne zaman Resul'e verilen önemin bir başkasına da verilmesi söz konusu olunursa, orada tevhid akidesi yara alır. Ve Allah Teala buna müsaade etmez. En kötüsü böyle bir davranış biçimi adım adım o mevkide olmayan kişiyi o mevkiin sahibi sanmasına sebebiyet verecek bir form kazanır. Sırf etraftakilerin onu o noktaya ulaştırma çabaları yüzünden. Böyle bir durumda öyle bir yetkinin sahibi olmadığı halde farkına bile varmadan o yetkileri kullanmaya başlayan, bunu da en tabii hakkı sayan bir insan çıkar ortaya. Ve tevhid akidesi yara almakla kalmaz. O kişi hatalar da işlemeye başlar. Sonra da vekaletten de mutlaka alınır. Sonra da yetkileri alınır. Sevgili kardeşlerim, böyle bir dizayna dikkatle bakın. Bunun arkasında insanlar ve şeytan var. Özellikle şeytanın en büyük gayreti tevhid akidesini bozmaktır. <coughs> Toplumlarda her zaman beraberlikler oluşur. Her şehirde, her kasabada toplum belli bir hedefe ulaşmak üzere şekillenmiştir. Hangi toplantıda iki tane başkan varmış gibi görünüyorsa orada tevhid akidesi yara almıştır. <clears throat> Ne zaman radyolardan, televizyondan yapılan yayınlarda iki tane başkan varmış gibi bir görüntü ortaya çıkıyorsa, ne zaman insanlar belki farkına bile varmadan bir eşitlik ilkesine riayet eder gibi ikisine de aynı özellikteki sunularda bulunursa, ne zaman insanlar böyle bir dizaynda bir ikinci kişinin de varlığını tabii bir olay gibi mütalaa etmeye başlamışlarsa, ikinci kişi için büyük tehlike var demektir. O tehlike mutlaka kişiyi sahip olduğu yerlerden söker alır. Sevgili öğrenciler, izleyenler ve dinleyenler, sözlerimi ibretle dinleyin. Tevhid akidesi, Allah'ın en çok verdiği, önem verdiği akide, toplumun tekliği, tevhidin bozulmasıyla ikiye ayrılmış bir durum gösterir. Adeta birincinin adamları ve ikincinin adamları gibi ayrı ayrı sınıflaşmalar oluşur. Allah bunlara müsaade etmez. Her şeyi bilir. Bunun neticesi farklı bir uygulamadır. Ve yetkileri bir bir Allah Teala geri alır. Sadece Allah'ın seçtiği asıldır. Öyleyse <coughs> burada <clears throat> dua müessesesi kimden kime ulaştırılır? İşte bunun <coughs> muhtevasında tevhidin yara almaması asıldır. Allah yolunda tek bir başkanla tek bir toplum. Tevhid. Hanif dininin temel faktörü. Allah'ın zatında tevhid, tek bir Allah var. Toplumda tevhid. Tek bir toplum. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, işte Allah-u Teala.
Tek bir Allah var diyor Kur'an-ı Kerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı şeyi söylüyor. Sahabe aynı şeyi söylüyor. Tek bir Resul vardır diyor Allah Teala. Tek bir toplum oluşturacaksınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafında tek bir toplum oluşturuyor. İkinci bir kişi yok. Olması halinde tevhid akidesi bozulur. Artık tevhid yoktur. İşte <coughs> burada duanın tevhidle olan alakasına dikkatle bakın. Kişiler hem Allah'a dua edecekler hem de Resul'den talepte bulunacaklar. Bizim için dua et diye. Ne zaman bu talepler, dua talepleri Resul'den başka bir kaynağa doğru yönelirse, orada tevhid akidesi kesinlikle ağır bir yara almıştır. Bu duaların muhatabı <clears throat> hangi standartlarda ne söylerse söylesin, eğer onlar için dua ediyorsa, biz dua ederiz ama siz gene ona alışın diyorsa, bu büyük bir hatadır. Duanın bir tek makes bulacağı yer vardır, Allah'ın Resulü. Öyleyse hepiniz güzellikleri en güzel şekilde Resul'e bakarak, onu taklit ederek gerçekleştireceksiniz. Tamam. Böyle olması uygun. Ama <clears throat> o hangi kıyafeti giyiyorsa siz de aynı kıyafetle insanların karşısına çıkarsanız ikinci bir başkan imajı vücuda getirirsiniz. Ve tevhid akidesini açık bir şekilde zedelersiniz. Tevhidin yara almasında hem o yarayı vücuda getiren toplum olarak insanlar vardır, hem de kendisine bunların yöneltildiği kişinin bu konudaki yanlışlıkları vardır. Biliniz ki herkes nerede yanlış yaptığını bilmeyebilir. Ama adım adım bu girdabın içine insan girerse orada mutlaka kayıpları olacaktır. Devrin Resulü her davranışıyla taklit edilmelidir. Ama onun seviyesinde bir taklit oluşturmaya eğer cevaz verirseniz o zaman tevhid akidesi yara almıştır. Ve bu söylediklerimi, her bir söylediğimi bu kaseti tekrar tekrar dinleyerek teker teker irdeleyin. Eğer dua merciği devrin Resulü'nün yanı başında başka birinin daha çıkmasını vücuda getirmişse bu açık bir yanlışlıktır. Tevhidin kesin olarak ihlalidir. <coughs> Sevgili öğrenciler, izleyenler ve dinleyenler, birçoklarımız böyle bir muhteva içerisinde hep bunları yaptınız. Bir de baktık ki bilgisayarımızda iki kişiden aynı önemde bahsediliyor. Bir de baktık ki ikisine de aynı değerler ifade edilmiş. Hatta ikinci birinciden daha öteye geçirilmiş. Bu hataları sadece bir tek alanda değil, birçok alanlarda Allah-u Teala ayrı ayrı gösterdi. <clears throat> Öyleyse sevgili öğrenciler, izleyenler, dinleyenler, bundan sonraki davranışlarınıza çok dikkat edin. Tevhid akidesini zedeleyebilecek olan her türlü davranıştan kaçının. Bu <clears throat> kaçınamamanız, dikkatsiz davranışlarınız Hedef aldığınız, adına yanlışlık yaptığınız kişiyi Allah'ın huzurunda küçültür ve ona çok kötülük yapmış olursunuz. Şimdi soruyor Sait Göksel kardeşimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde dua bizzat kulluktur buyurmaktadır. Bir başka hadisinde ise duanız imanınızdır buyurmaktadır. Her iki hadiste belirtilen duanın kulluk ve iman ile ilişkisini açıklar mısınız diyor. Bundan sonraki suali şimdiki konumuzla alakalı. Dua talebi kimden yapılmalıdır? Kimden istenmelidir diyor. Benim için de dua edin diye kime müracaat edilebilir diyor. Sayit. Dua Resul'den istenir. Başka bir merci yoktur. Eğer Resul hayattaysa talep sadece ona yapılır. İkinci birisine yapıldığı noktada ikinciyi birincinin yerine geçirmiş olursunuz. İkincinin de böyle bir talepte ben dua etmeye yetkili değilim. Yetkili olan Allah'ın Resulüdür demesi lazım. Ama eğer diyorsa ki tamam ben de dua ederim ama sen gene ona ulaş, burada büyük bir hata vardır. Eğer ikinci kişinin dışında başkaları için de aynı şey söz konusuysa onlar halk arasındaki umur adiye olan herhangi bir olayı ifade eder. Birisi bir başkasına benim için dua et diyorsa bu halkın alışkanlığını ifade eder ve insanlar arasında böyle bir talep söz konusu olabilir. Bu yukarılara doğru tırmandıkça tehlike kazanan bir davranış biçimi olur. Sevgili kardeşlerim, bu açıdan Davranışlarınızla başkalarının Allah yolunda sizin sebebinizle yara almasına sebep olmayın. Siz bunun farkında uzun süre olmadınız. Farkında olmadan bu işlemler yapıldı. Ama artık bilin ve kimseye kötülüğünüz dokunmasın. Allah'ın yolları incedir. Allah Teala bu konuda kesin hükümlerini koymuş. <clears throat> Öyleyse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua bizzat kulluktur diyor. Gerçekten kul sahibi olan Rabbine dua eder. Kim dua ederse o kuldur. Kuldan onu yaratan, onu kul kılan Rabbine dua söz konusu olur. Dua eden Allah'ın kuludur. Allah'a dua etmektedir. Duanız imanınızdır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer kişi mümin değilse, Allah'a inanmıyorsa, kalbine iman yazılmamışsa onun duasının hükmü yoktur. Allah Teala diyor ki kafirlerin duasına icabet edilmez. Diyor ki Ucibi davetet dai izâ deani felyestecibu li ve yu'minu li leallehum yerşudun. Bakara 186. Bana dua edildiği takdirde dua edenin davetine icabet ederiz. Ama onlar da benim davetime icabet etsinler, mümin olsunlar. O zaman icabet ederiz diyor Allah Teala ve böylece irşada ulaşsınlar diyor. İrşada ulaşana kadar duanın neticeleri daha büyük, daha büyük, daha büyük olarak kullara hediye edilir. Sevgili öğrenciler, izleyenler ve dinleyenler, öyleyse dua imanınızdır. Eğer müminseniz duanız kabul edilir. Kafirlerin davetine icabet etmeyiz. Kafirlerin duasına icabet edilmez diyor Allah Teala. İcabet etmesi için mümin olmak gerekiyor. Hem kafirlerin duasına icabet edilmez diye ayet-i kerime var. Hem de mümin olduğunuz takdirde icabet ederiz diye Bakara 186 var.
Öyleyse <clears throat> dua kulluktur diyor. Neden? Çünkü Allah'a ulaşmayı diledik, mürşidinize ulaştığınız anda kulluğun başlangıç noktasındasınız. Orada dua edersiniz, duanız kabul edilir. Ve ondan evvel Allah Teala davete icabet etmeyene, Allah'a ulaşmayı dilemeyene yardım etmiyor. Onun da duasına icabet etmiyor. Ama bu manevi cepheden. Yoksa kişi Allah Teala'dan dünya malını istemişse, mümin olmuş olmamış, Allah onunla ilgilenmez. O kişiye dünya malını verir. Ama o kişi de onun hesabını Allah'a vermek mecburiyetindedir. Birçok insanın cehenneme gitmesinin arkasında dünya malına olan derin sevgisi yatar. Dördüncü muhteva, kimden dua istenmelidir? Cevabını verdik. Duanın talep mevkiinde dua talebinin yapılabileceği bir tek makam vardır. Allah'ın Resulü. Beşinci suali, dua etmeye vesile kılınan zatın talep edilen duayı yapabilmesi şarta bağlı mıdır?